2019'un en önemli çalışmaları 13 Ocak 2020 Yazan Haldun Akaoğlu Seslendiren Fatma Çakmak 2020 yılının bu soğuk günlerinde geçen sene neler oldu diye elimde bir okuma listesi olsun diyenlerdenseniz doğru yere geldiniz. Acil tıp, kritik bakım alanında olan biten, en çok tartışılan, makale saatlerinde işlenen, ve muhtemelen önümüzdeki yıllarda da hep konuşulacak olan yılın önemli çalışmalarını, kılavuzlarını, gündelik pratiğimize etki edecek net sonuçları olan makaleleri derleyip topladık. Hepsinin orijinal kaynakları için kaynakçıya bakabilirsiniz. Sonra zaten siz SC Höt üzerinden falan derken makaleye ulaşırsınız. Herkese iyi okumalar. Sedo Anarjezi yolu. Back Up Head Elevated yani buhe pozisyonu direkt laryngoskopide glottik açıklığı koklama pozisyonuna göre daha iyileştirmekte. Levita'nın TATD'nin davetiyle bu sene ülkemizde yaptığı kursta da bu pozisyonu öne çıkardığını görmüştük. Bu H pozisyonunu kontraindikasyon yoksa denemekte fayda var. Doğru pediatrik ETT boyu hesabı formülü ne? Kaflı tüp ile yaş bölü 4 artı buçuk anatomik olarak daha uygun bir hesap gibi görünüyor. Kardiyoloji. Düşük kanada senkop risk skoru artı acilde 2 saatlik EKG monitorizasyonu 30 gün içinde ciddi aritmi geliştirecek hastaları %99.8 oranında tanımlayabiliyor. Koaks çalışması, ST olmayan post arrest hastalarda hemen ya da geç anjiyografi arasında 90 günlük sağ kalım ve diğer sonlanımlar açısından fark yok. AF'de erken ya da geç defibrilasyon. 48. saatte geç defibrilasyon, erken defibrilasyondan daha kötü değil, non inferior. Florokinolon antibiyotikleri alımından sonraki 7 ila 90 gün içinde ciddi aritmik olay riskini artırıyor. Kompas MI aracı ile kullandığınız troponin kiti, kontrol trop zamanı, kullandığınız kesit değer ve net değişim miktarını girerek beklenen tanısal performansı hesaplayabiliyorsunuz. SVT için adenozin 6 mg 20 cc SF içinde puşe uygulamasının önce adenozin 6 mg puşe ardından 20 cc SF puşeden daha kötü olmadığı gösterildi. Non-inferior. Kritik bakım. Pirevent çalışması, ARDS olmayan yoğun bakım ünitesi hastalarında düşük ya da orta tiday volüm stratejileri uygulaması, yoğun bakım ünitesi sonlanımlarını değiştirmiyor prevent çalışması RSI'de ambu maske, RSI'nin apneik fazında ambu maske ile ventilasyon sağlanması standart RSI ile karşılaştırıldığında oksijenizasyonu artırmış ve komplikasyon oranını yükseltmemiş. Yılın tartışmalı konularından. Andromeda şok. Kapiller dolu mu, laktat mı? Bu çalışmada fark gösterilememiş olsa da kapiller dolum işe yaramıyor demeden önce sonradan yapılan Bayesyan analize bir göz atmakta fayda olabilir. Smart çalışması, sepsiste dengeli sıvıların kullanımı, yoğun bakım ünitesindeki sepsis hastalarında dengeli kristaloid sıvıların kullanılması 30 günlük hastane içi mortalitede azalma ile ilişkili çıktı. Periferden nörepinefrin infüzyonu, Tahmini risk 10.000 hastada 1.8 ekstravazasyon gibi görünüyor ve ciddi komplikasyon rastlanmamış. Prepar çalışması Kritik hastalarda entübasyon öncesi 500 cc sıvı bolusu verilmesi kardiyovasküler kollaps oranını azaltmamış. Dahiliye Yaşlı hastalarda bayıla yazma ile bayılma arasında 30 günlük ciddi yan etikler açısından fark yok. Vapı buharlı elektronik sigaralar yani vaping, ilişkili pulmoner hastalık. Tek kelimeyle ya da üç kelime tehlikeli, gereksiz, anlamsız. Bırakın şu illeti. 2019 ITSA ATS toplumdan kazanılmış pnömoni kılavuzu. Kan kültürünü azalt, prokastoninden kurtul, aspirasyon için anaerob etkili ilaçlara yüklen. Ampirik kortikosteroid artık yok vesaire vesaire. Strep varanjitinde 5 gün pensilin 10 güne denk. Nöroloji inme Ekstent çalışması alteplaz süresi 9 saate kadar çıktı. İnme ile uyanan ya da 4,5-9 saat aralığında gelen ve perfüzyon görüntülemede kurtarılabilir beyin dokusu olan inme hastalarında alteplaz plasabodon üstün. NNT eşittir 17. Aha inme kılavuzu 2019 güncellemesi. Acep akut baş ağrısı klinik politika kılavuzu. Ağrı girişim. Acep prosedürel sedo kılavuzu güncellemesi. İbuprofen 400 mg, 600 mg, 800 mg. 400 mg oral ibuprofen ile 600 mg ve 800 mg'ın yarattığı ağrı düşüşü benzer. Resütasyon. Yeni ilkor güncellemesi, arreste antiritmikler, defibrilasyon direş, dirençli VF veya PVT de amiodoron yerine lidokain kullanımı artık geçerli ve eş sahip bir alternatif. Pediatrik ka kardiyak arreste ileri hava yolu. Sadece ambulamak yeterli mi? Pediatrik kardiyak arrest hastalarında sadece ambu maske ile ventilasyon ileri hava yolu yerleştirilmesine göre iyi nörolojik sonlanma sağ kalım açısından hafif bir fayda sağlıyor gibi görünüyor. Pediatrik arreste ileri hava yolu kullanılmalı mı? İleri hava yolu yerleştirilen hastalarda birinci ayda sağ kalım açısından herhangi bir fayda gözlenmemiş. Şoklanamaz ritimlerde TTM-NNT eşittir 22. Net. Aha Pals 2019 güncellemesi. Travma. Pediatrik servikal omur algoritması. Yes yeni bir algoritma daha. Yanan alanı 20 dakika akan soğuk suyun altında tutmak yanık ciddiyetini ciddi şekilde azaltıyor. Cilt grafleme ihtiyacı, yanık derinliği ve hastaneye yatış ihtiyacı azalıyor. Crash 3 travmatik beyin hasarına tranexamik asit, GKS 9 ve üzeri olan travmatik beyin hasarı hastalarına özellikle erken verildiğinde tranexamik asit hafif bir 28 günlük sağ kalım avantajına sahip ver. Pulmoner emboli. GBD PT Years algoritması.